Bir teleskopik bir kameran olacak, ne çekim yaparsın ha. Şu kuş var ya, çektiğinden daha güzel.
Biz öyle anlarız, bakarız. Bak bu kadar. Bu yağmur değil ki. Meteor estağfurullah.
Az yağmış abi.
Ya, ya yani ya şu altı, altı kurudur işte. Tabii tabii. Kuru kuru. Öyle bir sırrımız. Ay ne güzel yolunuyor.
Gece bayağı yağmış gibiydi ama belki de iki ay yağmadığı için mi zor şey oldu ama.
İşte o öyle olmuyor işte. Aha, gel gel. Bak. Gördün? Bu işte hemen kuru.
Hı hı.
Bak.
Çok yağmamış.
Yağmur.
Belki yerde günün diğer zamanlarında gösteriyor.
Aşırı kuru. Aşırı öyle bir yani hiç yani asıl motorun şimdi çalışması lazım. Şey yapma. Bunları yıkayıp seni odan dondurucuya at suları.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri sorsanız iyiyiz. İki ay aranın ardından bugün biraz yağmur yağdı bizim kaldığımız yere, fındıklıklara. Ama Kuyumculuk köyüne pek yağmamış bugün. O yüzden bahçeye gitmedik. Bugün harmandaki fındık odunlarını keseceğiz. Onun için şimdi Leyla ablamın kardeşinden odun kesmek için testereyi almaya geldik. Abiyle pat patla. Şimdi burası Leyla ablamın ablasının bahçesi, bostanıymış. Hele göstermemi istedim. Bakın salatalıkları var. Üzümleri var maşallah. Salatalıkları güzel olmuş. Da mandalina galiba. Bakın. Bu şekilde bostanları var evlerinin yanında. Burada çoğu kişi sebze ihtiyacını bu şekilde karşılıyor evlerinin yanındaki bostanlarından. Şimdi geri biz Salıkaya'ya, fındık evimize geri gideceğiz. Burası köydü. Bakın ablanın farklı farklı çiçekleri var. Güzelmiş bunlar. Bakın testeremiz burada. Bununla keseceğiz inşallah odunları.
Ahsen. Ya annen orada mı?
Bugün cuma arkadaşlar. Şimdi cuma namazı vakti geldi.
Ben bu çeşmenin önünde azığımı yiyeyim, namazımı kılayım, atımı doyurayım, dinlendireyim. Biraz ben de dinleneyim. Ondan sonra diyor kalkar yoluma devam ederim. Varıyor oraya, e, atını bağlamak için, atını bağlamak için bir şey bulamıyor. Bir kazık yapıyor, kazık çakıyor oraya. Kazık çaktıktan sonra atını bağlıyor. Yemeğini yiyor, namazını kılıyor, dinleniyor, atını doyuruyor. E, dinlendikten sonra kazığı oradan sökmüyor. Diyor ki bundan sonra buraya yolu düşen atlılar diyor, bineklerini buraya bağlarlar. Ondan sonra çıkarlar giderler. O kazığı çaktığından dolayı oraya ve böyle düşündüğünden dolayı, yani insanların faydasına atlarını bağlarlar, öyle dinlenirler. Zahmet çekmezler. Ee, şeyinden dolayı, niyetinden dolayı Allah ona sevap verdi. Yararlı iş, insanlara yararlı bir iş. Bir kazık çakmak insanların yararına olan bir iş. Allah ona sevap verdi. Adam çıktı gitti. Bir başka atlı geldi arkasından veya daha sonra veya bir, bir ay sonra, bir gün sonra, bir hafta sonra bir atlı daha geldi. O da aynı düşüncede. Dedi ki ben şu çeşmenin önünde suyumu içeyim, namazımı kılayım, azığımı yiyeyim, biraz uykulayayım, atımı doyurayım, dinlendikten sonra çıkar giderim. Çeşmenin önüne vardığı zaman, çeşmenin önüne vardığı zaman oralarda bir şeylerle meşgul olurken ayağı o kazığa, adamın kazığı, çaktığı kazığa takılıyor, düşüyor. Kalkıyor, diyor ki başka benim takılıp da düştüğüm gibi başka insanlar gelip de burada takılıp düşmesin. Söküyor kazığı, oradan alıyor. Ama bu adam da güzel düşündüğü için, insanların faydasını düşündüğü için Allah ona da sevap veriyor. Çünkü kötülük yok niyette.
Sevap ya. İyilik yap, sevap al. Kazık çak, sevap al. Ne bileyim yani söv, sevap al ama insanların faydasına. Yola doğru gidiyor şimdi. Elinizde bir tane orak var. Bir tane tiken gelmiş yola şey yapmış. Ya birisinin gözüne şey yapır, yüzüne vurur diye tikeni vur ki sevap alıyorsun ya.
Geldik. Az daha iniş gelseydik abi makine geliyordu. Birazcık hareket etti de.
Hadi Allah kabul etsin.
Amin abla sağ ol.
Neredeki camide kıldınız? Merkez büyüm mü?
Mahallemiz buradakinde.
Burada mı kıldınız?
Evet.
Ha. Nasıldı? Kar, var mıydı?
İki saf vardı.
Ha.
Üç, üç.
Hiç eve gelmesin. Hep bagenin altında duruyor.
E, evin altı.
Olur da olur. Tamam.
Olmuyor, indirmiyor. Bir çok şey bıçakları
O zaman ben indireyim.
şuradan. Hemen aşağı.
Şimdi yorumlarda diyecekler en çok Yasin kaldırdı.
Aa, küçük benzin bidonu nerede?
Ha, işte Yasin, ben o elektrikliyle kesiyorum. Çok rahat. Harika bir şey.
Elinde var mı? Hayır,
Büyük ara kablosu var. Ondan bahçelere gidiyorum, fındık dalı kesiyorum.
Ama namluyu mahvetmişim.
Çok kısaymış ama burası.
Gertire gertire namluyu öldürmüşüm.
Olsun, öğrendim ya. Önemli olan o.
Evet arkadaşlar, camiden çıktık, eve geldik. Öğle yemeğimizi yedik. Planda odun biçme vardı ama sonra öğlen yağmur yağmayınca tekrardan bahçeye geldik. Sabah yağdığı için gelmemiştik. İki ay sonra yağmur yağmıştı ama sabah da abla göstermişti. Bakın çok yok. O kadar fazla yağmamış maalesef. Böyle biraz şey yapınca toprak tekrardan kuru kısmı çıkıyor ortaya. Bakalım akşama tekrar gösteriyor ama inşallah yağar. Bakın fındıklar bu şekilde yanmış sıcaktan, susuzluktan. İki ay yağmur yağmayınca insanın içi sızlıyor. Gerçekten çok kötü.
Hem fındıklara kötü oluyor bakın böyle. Bu şekilde kuruyorlar. Hem bunu, bu derken de sorun oluyormuş. Ağaç bayağı bir kesiliyormuş. Bunlar bu sene fındıkta az var. Sorun çok. Fiyatları bayağı etkiler galiba bu durumlar. Aşağı taraf biraz daha iyi. Güneşi çok gören taraflar daha çok yanmış, daha çok etkilenmiş. Güneşi az gören kısımlar daha yeşil. Bakın buralar daha iyi. Buraya sulamanın da faydası olmuş mudur abi? Baya,
Sanki olmuş gibi değil mi?
baya yemyeşil duruyor buralar. O taraf kötüydü bayağı bir. Burası iyi. Tekeri mi?
Toprağa sürte sürte kafaları patlatıyor değil mi?
Evet. Benim aslanım nerede? Benim aslan arkalarda.
Sen yine aynı motoru mu alacaksın?
Evet.
Neden?
Onu seviyorum.
Alıştın yani.
<laughs> Evet.
Evet.
Benim aslanım.
Benim ilk emektarım. En ilk ben motorum.
Ötekiler sürekli sorun yaptı. Bu da bir kere kırıldı ama olsun. <laughs> Yine de ötekilerden daha iyi. Bakın motorlar istediğiniz gibi var. Seç beğen, çalış.
Tamam. Şey, e, bunlar tek kerelik. Hemen çekince çalışan motorlardan. Olmadı. Rezil et.
Yine de ikinci de yaptı abi. Burada da kask,
Beni rezil etti.
kasklarımız var. Abi bu seninki mi? Yok, o değil.
Yok yok. Sen onu kullanma. Sen e, onu kullan da bulamazsam diye aldım.
Bakın kulaklığımız var. Ekipman sağlam. Benim kask orada.
Hı, seninki burada.
Şimdi bunları takınca ninja gibi oluyoruz. Bakın buralar aslında pek kolay olacak bu kısmınki. Bu biraz bu tarafta var. Ot. Burada var.
Daha sonra neden tırpan yaptığımızı abiyle örnekleriyle göstereceğiz. Sürpriz bir makinamız var değil mi abi? Onu daha sonraki videoda göstereceğiz inşallah. Şu anda tırpandayız. Bu tarafları yapacağız. Bayağı bir işlerimiz var. Bakalım bugün ne kadar yapılabilecek.
Normalde bitirecektik ama çok geç kaldık.
Yağdığı için maalesef.
<laughs> Çok geç kaldık.
Maalesef değil. Yağsın. Da işte bitmedi. <laughs> Çünkü iki aydır yağmayınca yağması çok mutluluk verdi. Güzel oldu. Yağmayınca insan bulutları bile özlüyormuş değil mi abi? Ben özledim şahsen abiyi, bilmiyorum ama. Çok iyi oldu böyle olması havanın. Bugün de bakalım ne kadar olacak.
Oy oy.
Ekipmanları giyme vakti. Allah, bu benim değil galiba. Yeleğimizi giydik. Şimdi diğer ekipmanlar. Kulaklık.
Evet arkadaşlar, tam buradan yukarıya doğru gittim ben. Abim diğer taraftan geldi. Bu şekilde buraları tırpanladık. Bunları niye tırpan diyeceksiniz Karadeniz'de yaşayanlar ya da fındıkları olanlar. O çok az değil miydi diye. Bunları abinin üfleme cihazı var. Fındıkları o şekilde topluyorlarmış. Diğer videolarda onları da göstereceğim cihazlarını. O yüzden tırpanlıyoruz buraları. Gösterince daha net bir şekilde anlarsınız. Yukarıya doğru geldik. Bugün saat dört gibi geldik ikindi bahçeye. O yüzden el verdiğince yaptık. Şimdi hava bayağı bir karanlıklaşmaya başladı. Artık eve döneceğiz. Pat patımız burada. <laughs> Burası evden gözüküyordu aslında. Ev şu karşı tarafta kalıyor. Burası karşı tarafta kalıyor ve yukarıda da ormanlar var. Abim bunları koruyor. Çok güzel ama buranın ormanları, koca koca ıhlamur ağaçları var. Onları sizlere diğer videolarda inşallah gösteririz. Bütün sülalenize yeter değil mi abi? <laughs> Kocaman. Onlar buram buram kokuyordur şeyde.
Aynen.
Aşağı doğru mu? Haydi gitme vakti.
Sen video çeksin, ben gideyim.
<laughs> Tamam. Hoppa.
Nasıldı? Bitti mi?
Oo, keşke abla nerede? Bitmedi daha çok değil de. İki.
Tahmini iki saatlik işimiz var.
Ha, ama gitme değmez yarın oraya gitmeye.
Ee, pozisyon iyi olursa kuyumculuğa gidilir.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Ben de artık dinlenmek için kendi katıma geldim. Önceki videoda da göstermiştim burayı. Tekrardan göstereyim dedim. Belki görmeyenleriniz de vardır diyerek. Burada valizim, eşyalarım. Bakın burada bir de ayıcık var arkadaşım. <laughs> Bana o da arkadaşlığı yapıyor. Bilgisayarım yanımda. Orası da benim yatağım. Bakın burada da ilk geldiğimiz günlerde denizden toplamıştım. Seviyorum bu tarz deniz, denizden bir şeyleri toplamayı seviyorum. Bunu da Ahsen'le yapmıştık. Bunu ben yaptım. O da boyadı bazılarını. Böyle. Bakın deniz kabukları var burada. Birkaç tane. Bunları köye, köye götüreceğim giderken anı olsun. Anı olarak anı biriktirmek güzeldir. Bu şekilde kaldığım odam bu şekilde. Diğer tarafta da lavabo var. Onları zaten daha önce göstermiştim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu şekilde bugünün sonuna gelmiş olduk. Aynı zamanda bir videonun daha sonuna gelmiş olduk tekrardan. Bugün biraz planlar değişti. Ben size odun e, keserken, oraları yerleştirirken ve diğer cihazları fındık yapımında kullandıkları abimin kullandığı cihazları gösterecektim. Yağmur yağmayınca biz de bahçeye gidelim dedik. Çünkü yağmur yağarsa oradaki bahçeler yüksekte bayağı bir, oraya çıkması zor oluyormuş çamur olunca. O yüzden bahçeye gittik. Ben de size tırpanı biraz göstermiş oldum. Diğer videoda tırpanı tekrardan göstereceğim inşallah. O zaman Hüseyin abinin oğlu da gelecek. Diğer abi de gelecek. Onlarla beraber yapacağız galiba. O zaman çekebilirsem o zaman daha güzel bir şekilde çekmeye çalışacağım. Bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İleriki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.